Görselde cisimlerin yüklü olup olmadıklarını, yüklü ise hangi cinsle yüklü yüklü olduklarını gösteren bir elektroskop gösterilmektedir. Cisimlerin yükleri belirlenirken cisimler elektroskopa yaklaştırılır ya da dokundurulur. Yaprakların durumuna bakılarak cismin yük durumu hakkında yorum yapılır. Aşağıdaki grafik elektroskopun yaprakları arasındaki açı ile sahip olduğu yük dengesizliği arasında ilişkiyi göstermektedir. Başlangıçta yaprakları kapalı olan özdeş elektroskoplara özdeş K L M cisimleri şekildeki gibi dokundurulup ayrılıyor ve elektroskopun yaprakları görsellerde verilen açılar ile açılıyor. A B ve C açıları arasında C büyüktür A büyüktür B ilişkisi bulunduğuna göre K L M cisimlerinin başlangıçtaki yük dengesizliği arasındaki ilişki sorulmuş. Şimdi arkadaşlar yük dengesizliği ne kadar fazla ise yapraklar arasındaki açı da o kadar fazla oluyormuş. O zaman en fazla açı C'de ise M'deki yük dengesizliği en fazla olacaktır. En düşük açı B'de ise bu durumda L'deki yük dengesizliği en az olacaktır. Buradan cevabımız C şıkkı.